Adalet Bakanlığımızla görüştük. Görüşme olumlu geçti. İnşallah Allah'ın izniyle en yakın zamanda her şey çözülecek. Ee, hep birlikte rahat olacağız ki bu genç kıza kim zarar verdi?
E, verimli bir görüşmeydi. E, biz bir buçuk saate yakın bir görüşme aldık. E, Diyarbakır Barosu olarak taleplerimizi ilettik. E, hepinizin bildiği üzere D N A'ların bulunduğu bölgeler bakımından e, dosyanın genişletilmesi, dosyanın e, ceza kanunu bağlamında cinsel saldırı e, kapsamında genişletilmesini, e, A T K görevlilerinin e, daha iyi rapor hazırlaması yönünde e, taleplerimizi bakanlığa ilettik. E, bakanlığın da bize bu konuda dönüşü e, çok olumlu oldu. E, dosyanın takipçisi olacaklarını, e, tüm önerilerimizi değerlendireceklerini, taleplerimizi karşılayacağını bizzat e, bakanımız iletti. E, biz Diyarbakır Barosu olarak, Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak dosyanın sonuna kadar takipçisi olacağız. E, Rojin'e bugün de burada Rojin'e ne oldu sorusunu sormak için, e, Rojin'e ne olduğunu bizi götürmek için biz bugün yine buraya geldik. E, dosyanın sonuna kadar da Rojin'e ne olduğunu öğrenene kadar da biz Rojin'e ne olduğunu soracağız. E, dediğim gibi bakanlıkta da görüşmemiz e, olumlu geçti. Umuyoruz ki bu görüşme sonucunda da dosyada daha e, iyi bir ilerleme kaydederiz.